Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Susmayanlar olarak gelen bütün itiraflarınıza kanalımda yer vermekteyim. Desteklerinizi bekliyorum, abone olmayı unutmayın. Merhaba sevgili Susmayanlar kanalı takipçileri ve Merve Hanım. Şu an saat gece üç civarlarında bir anlık gaza geldim ve sizinle hikayemi paylaşmak istiyorum. Sizin seslendirdiğiniz hikayelerden birini izledim ve o hikayede kendimi buldum. Düşündüm, neden ben de sizlerle paylaşmıyorum diye. İçimdekilerini birilerinin duymasını sağlayarak kendime iyilik mi edeceğim? Yoksa uzun zamandır kendi kendime çektiğim vicdan azabını gün yüzüne çıkararak kötülük mü edeceğim bilmiyorum. Benim ismim Dilara. yirmi dört yaşında bir üniversite öğrencisiyim. Bu sene son senem ve nasip olursa eğer mesleğimi bir an önce elime almak istiyorum. Benim bir ablam var. Annem ve babamla birlikte dört kişilik bir çekirdek aileyiz. Babam ve annem memurlar. Ablam ise geçen yıl evlendi. Eniştemi çok seviyordu. Fakat hikayem burada başlıyor işte. Eniştem demek istemiyorum. Adını da vermek istemiyorum. Fakat takma bir isim kullanmak istiyorum anlaşılmaması için. Eniştem olacak oğlanın takma adı Ali olsun. Siz de ona göre anlayın. Ablam ve Ali üç dört senedir sevgililerdi. Ali babasının mesleğini sürdürüyordu. Babasının fabrikasında okumamış, baba parası yiyen bir oğlandı bana göre ilk başlarda. Fakat yine de ilk gördüğümden beri gözüme her zaman yakışıklı gelmişti Ali. Boylu, poslu, baba yiğit bir oğlandı. Kara kaşları, kara gözleri resmen ben buradayım diyordu. Fındık gibi bir burnu vardı. Gerçekten dikkatimi çekiyordu. Ablam ise ondan daha kısa, beyaz tenli normal bir kızdır. Ablamı kötülemek gibi olmasın ama hala da ikisini yan yana yakıştıramıyorum. Neyse, ablam ilk başlarda bana Ali'yi arkadaşı olarak tanıttı. Ben de içten içe size de dediğim gibi dış görüntüsünü beğenmiştim. Ama ablama bir şey söylememiştim o zaman. Hala şimdi gibi hatırlıyorum o zamanları. Sonrasında ise ablam her zamankinden daha mutlu, daha neşeli davranmaya başlamıştı. O ara arkadaş gibi konuştuklarını bildiğim için aralarında bir şeyler olmaya başladığını anlamıştım. Fakat yine de çok üzerine gitmedim. Hem ne diyebilirdim ki? Abla ben o oğlanı beğenmiştim, ben istiyorum diyemezdim ki. Ama şimdiki aklım olsa derdim. Neyse işte. Gel zaman git zaman bunlar sevgili oldular. Fakat ben nasıl kötü hissediyorum. İçim içimi yiyor. Ablamın her yüzü güldüğünde ayrılırlar diye dua ediyorum. Geceleri Ali'nin profiline bakıp ağlıyorum. İnanır mısınız? Resmen ablamın sevgilisine aşık olmuştum. Ama ne yapabilirim?
Benim olsun, ben de onun olayım istiyordum. Günler, aylar derken ablam artık kesin bir şekilde bana sevgili olduklarını, yakın zamanda annemlerle de tanıştıracağını ama önceden benim Ali'yi görmemi istiyordu. Neyse işte, tamam abla dedim. Ama içim yanıyor. Ertesi gün oldu. Ben ve ablam erkenden bir kafeye gittik. Ali'yi beklemeye başladık. Görmeniz lazım. Kokusu, giyinişi beni nasıl etkiliyordu. Sırılsıklam aşıktım ona. Ben de iyice süslenip püslenip gitmiştim. Belki dikkatini çekerim diye düşünüyordum. Neyse işte, tanıştık. Günler boyu ses tonu dedikleri aklımdan çıkmadı. Rüyalarıma bile giriyordu. Ablamdan nefret etmeye başlamıştım. Kardeş olmamıza rağmen bir insana her hareketi bu kadar mı batardı? Tiksiniyordum resmen kendisinden. Gözüme tam bir salak gibi geliyordu hareketleriyle. Arada bilerek ona karşı sinirim gitsin diye kavga çıkartıyordum. Fakat o beni umursamıyor, küçük çocuk muamelesi yapıyordu. Sürekli tek derdi evin içinde Ali'ydi. Bir iki kere daha buluştuk ablamla birlikte derken ablam Ali'yi annemlerle tanıştırdı. Söz kesildi. Söz hazırlıkları, elbiseler, çeyiz derken ben bunların peşinden gittikçe içimdeki öfke daha da açığa çıkıyordu. Ne yapayım, ne edeyim diye düşünürken hiçbir şey yapamıyor, sadece olanları izlemekle yetiniyordum. Aileler tanıştıktan sonra daha sıkı fıkı oldular. Herkes birbirini pohpohlamaya devam etti. Ve en sonunda evlendiler. Söylemiştim hikayenin en başında geçen sene evlendiklerini. Evlendikleri günü hatırlıyorum da ablamın düğün salonunda başına bir şey gelse de ölse diye az içimden geçirmedim. İnsanlar anlamasın diye de renk vermemeye çalışıyordum ki zaten kim nasıl anlayabilirdi ki? Düğün sonu Ali beni kolunun altına aldığında içim cız etmişti. İçimdeki ona karşı olan arzum gün geçtikçe daha da büyüyordu. O gece sabaha kadar tek yaptığım şey sürekli sigara içip müzik dinleyerek ağlamak olmuştu. Baktım bu böyle olmuyor. üç dört yıldır platoniyim. En güzel duyguları besliyorum. Ki buna aşırı eminim, ablamdan daha çok seviyorum ve ablam kesinlikle Ali'yi hak edecek türde bir insan değil. Son zamanlarda artık sinirimden deliye döndüm. O evde Ali ile birlikte ben olabilirdim. Onunla birlikte sarılıp uyuyabilirdim. Ablam beni evine kalmaya çağırıyordu sürekli fakat kalmıyordum. Ama bunu kendi lehime dönüştürmek için haftada en az bir kez ablamlara gittim. Açık ve dar kıyafetler giyiniyordum zaten. Ama oraya gidince daha çok giyinmeye dikkat etmeye çalıştım. Ablam tuvalete ya da markete çıktığı zaman eniştemle yan yana oturur güzel güzel sohbet ederdim. Ve en sonunda istediğimi almaya az kaldı diye düşünürken bir gün Ali bana mesaj attı.
Müsait olduğun bir zamanda benimle buluşmak istediğini, ablama sürpriz yapması gerektiğini söyledi. Mesajı görünce sevinmiştim. Ama içeriğini görünce resmen şok olmuştum. Ama yine de Ali'yi fazladan göreceğim için kabul etmiştim. Ve buluştuk. Normal bir yerde oturduk, benimle samimi bir şekilde konuşmaya başladı. En sonunda ona karşı beslediğim duygularımı fark etmediğini, son zamanlarda onun da bana karşı boş olmadığını söyledi. Kalbim o konuştukça pır pır atıyor, gözlerimin içi gülüyordu. Böyle böyle konuşmaya devam ettik. Daha sonrasında yakınlaşmaya. Ali resmen ablamı benimle aldatıyordu. Vicdan azabı duyuyorum biraz ama umurumda bile değil. Sonrasında bir gün otele çağırdı beni. Ben de koşarak gittim. Süslendim, hazırlıklar yaptım. Umurumda olmadı. Çünkü size söyledim. En başından beri onu arzuluyordum zaten. Ve ben ona dört yıldır neler hissettiğimi söyleyince hareketlerimin farkına varmıştı. Neyse işte. Otel odasına gittim. Her şey hazırlanmıştı. Odaya girdiğimde Ali elinde içkisiyle beni bekliyordu. Yavaşça yanına gittim, içkisinden bir yudum aldım. Daha sonrasında yavaş yavaş Ali'nin bedeninin sıcaklığını bedenimde hissettim. İlk defa bu kadar yakındık. Kokusu burnumun ucunda, elleri belimde, dudakları dudağıma yakın. O an neler hissettiğimi, mutluluğumu size nasıl anlatabilirim bilmiyorum. Sonuç olarak o gün o odada birlikte olduk. İstediğim olmuştu. Ali artık benimdi. Yani o an öyle olmasını ümit ediyordum ve çok şükür yanılmadım. beş altı aya yakında ilişkimiz devam ediyor. Gayet mutluyuz. Ablamı sevmediğini söylüyor. Yakın bir zaman sonra boşanacaklar ve birlikte kimsenin bizi rahatsız edemeyeceği ve bulamayacağı bir yere gideceğiz. Herkesten uzakta bir yerlere. Çünkü ben artık bu kaçamak olayından sıkıldım. Ali tamamen benim olsun. Sürekli benim yanımda dursun istiyorum. Gece uyuduğumda aynı yatağa girelim. Sabah uyandığımda ise ilk göreceğim şey onun yüzü olsun istiyorum. Çok şey istemiyorum. Tamam, beni yargılayacağınızı düşünüyorum. Hatta düşünmek değil, bu resmen böyle olacak. Ama ne yapabilirim? Gönül bu, ferman dinlemiyor. Ali de zaten artık ablamı sevmiyor. Biz gittikten sonra eminim ablam sarsıntıya uğrayacak. Fakat benim çektiğim üç dört yıllık acının yanında onun evliliğinin bitmesine ki? Size anlatarak az da olsa üzerimdeki bu saçma abla yükünü attım. Beni dinlediğiniz için siz değerli takipçilere ve benim hikayemi seslendirdiğiniz için Merve Hanım size de teşekkür ederim. Hoşça kalın. Evet, itirafımızın sonuna geldik. Yorumlarınızı bekliyorum. Sizin de kimseye anlatamadığınız itirafları, anıları, dedikoduları, kısaca içinize attığınız ne varsa hepsini dile getirmek için buradayım. Siz de bana itiraflarınızı isimli isimsiz olarak paylaşmak için susmayanlar yirmi bir et gmail e-posta yoluyla ulaştırabilirsiniz. Sevgiler.